This is the new Tesla Model 3 Performance, and that is the very first Tesla Model 3 Performance.
Bu yeni Tesla Model 3 Performans ve bu da ilk Tesla Model 3 Performans. Aslında o kadar erken ki o zamanlar adı Performans bile değildi.
In fact, it's so early that it actually wasn't called even a weird name.
Garip bir ismi var. Eminim Tesla hayranları bunu yorumlarda açıklayabilirler.
Sure, fans can explain.
Her neyse, onlarla 400 metre boyunca drag yarışı yapacağız.
Anyway, we're going to drag race them over the standing quarter mile. The original Tesla Model 3 Performance has two electric motors for all-wheel drive.
Orijinal Tesla Model 3 Performans 4 tekerlekten çekiş için iki elektrik motoruna sahip.
They combine to make around 450 horsepower and 640 Nm torque.
Bunlar birleşerek yaklaşık 450 beygir güç ve 640 Nm tork üretiyor.
The car weighs 1,800 kilograms and it cost just under £58,000 back in 2020.
Otomobil 1850 kilogram ağırlığında ve 2020'de 58.000 pound'un biraz altında bir fiyata mal oldu.
The new Tesla Model 3 Performance has an almost identical setup.
Yeni Tesla Model 3 Performans neredeyse aynı yapıya sahip.
There are two electric motors for all-wheel drive, 2 each axle, and they combine to deliver 460 horsepower and 650 The new car weighs 1,859 kilograms, so it's slightly lighter, but it's more expensive at just under
Her aksa bir tane olmak üzere 4 tekerlekten çekiş için iki elektrik motoruna sahip ve bunlar birleşerek 460 beygir güç ve 650 Nm tork sağlıyor. Yeni otomobil 1839 kilogram ağırlığında. Yani biraz daha hafif ancak daha pahalı. 60 binin biraz altında. Pekala Richard, bu konuya girmeden önce bir Tesla uzmanı olarak içinde bulunduğum aracın tam olarak ne olduğunu açıklaman gerektiğini düşünüyorum.
Right then, Richard, before we get into this, I think we need you to explain, as a Tesla expert, what exactly is the car that I'm in?
Çünkü bu gerçek bir performans değil. Gerçi gerçek bir performans ama her şey çok kafa karıştırıcı.
It's not a proper performance, it is a proper performance, but it's all very confusing.
Okay, Matt, in the UK, when they first came in 2019, the big wheels and the brakes and the pedals and the spoiler were part of a performance upgrade package.
Tamam Matt. İngiltere 2019'da ilk geldiklerinde büyük tekerlekler, frenler, pedallar ve spoiler performans yükseltme paketinin bir parçasıydı. Yani içinde bulunduğun gibi diğerlerine benzer bir performansa sahip olabilirdin.
So you could have a performance like the in, which looks like every other, but goes as quick as the performance, but without all the extra bits.
Ancak performans kadar hızlı gider, yani tüm ekstra parçalar olmadan. Ancak uzun süre ortalıkta yoktu.
However, it wasn't around for long, so that car's quite unusual.
Yani bu araba oldukça sıra dışı. P- olarak bilinme eğiliminde ve onu çok fazla görmezsiniz ve insanlar sadece uzun menzilli olduğunu düşünürler.
It tends to be known as the P minus, and you won't see it very much, and people just think it's a long range, but it'll be just as quick in a straight line as the performances you see with the alloy wheels and everything.
Ama düz bir çizgide alaşım jantlarla ve her şeyle gördüğünüz performanslar kadar hızlılar yani.
You do realise you just urine then penis.
Az önce urine ve sonra penis dediğini fark ettin mi? Aa, ben penis demedim, P minus.
P minus.
But he's not.
Ama idrara itiraz etmiyor. Ayrıca bu arabalarda Tesla eskiden beygir gücünü hiç açıklamıyordu ama şimdi açıklıyor değil mi?
Also with these cars, Tesla never announced the horsepower back in the day, but now they do, don't they?
Exactly that.
Aynen öyle.
No one's ever really known the power.
Hiç kimse gerçekten gücü bilmiyordu.
It depends where you look it up and such like.
Nereden baktığınıza göre değişiyor ama şu anda 2024'te çıkacak olanın 460 beygir gücünde olduğu söyleniyor ki bu da 510 beygir gücündeki ABD versiyonundan farklı.
But now, this current one in 2024 is quoted at 460 horsepower, which is different to the 410 horsepower US versions, because we have a different battery here.
Çünkü Avrupa'da farklı bir bataryamız var. Eskisine ne kadar yakın olduğunu görmek gerçekten ilginç olacak.
It's going to be interesting to see how close it is to the old one.
Now there are some differences that I like about the old one.
Eskisinde hoşuma giden bazı farklılıklar var. Yani düzgün gösterge kollarının olması ve vites kolunda gerçek vites seçiminin olması hoşuma gidiyor.
So I like having the caliper the actual gear selector here,
Katlanmak zorunda kaldığınız aptal sweeper değil yani.
you have to put up with.
It's not for everyone.
Herkese göre değil ama ben alıştım.
I got used to it.
Daha iyi koltukların yanı sıra şimdi sahip olduğumuz bir fark çılgın bir mod.
One difference we've got now, as well as better seats, is an insane mode.
Bu yüzden chill ve sport'a sahip olacaksınız sanırım.
So you will have chill and sport, I believe, now insane.
Şimdi chill standardım var. Yani delilik bu yani. Bakalım ne yapacak.
So this claims insane. Let's see what it does.
Ayrıca evet, daha iyi koltuklara sahip olduğunu söyledin ama sanırım aracın adaptif amortisörlerle birlikte geliyor.
Yeah, you've got but I think comes with adaptive dampers, have them.
Yani bunda yok.
Yeah, adaptive dampers, it does make it more comfortable driving on the road.
Evet, adaptif amortisörler yolda daha konforlu olmasını sağlıyor.
What people like about the P minus is you get the straight line speed, but it doesn't sacrifice efficiency because you've got efficient wheels and everything now.
İnsanların P- hakkında sevdiği şey düz çizgi direksiyonun olması. Ama verimlilikten ödün vermiyor çünkü artık verimli tekerleklere ve her şeye sahipsiniz.
So a bit of an unusual car, that.
Yani biraz sıra dışı bir araba. Bunu en son yazılıma güncelledim.
I've updated this on the latest software, but what I'm going to do is the ability to change traction balance.
Pist modundayım ama yapacağım şey yol tutuş dengesini değiştirme özelliğine girmek. Sonuna kadar arkadan itişe getireceğim.
I'm going to really get all the way to rear drive.
Bakalım bu şeyi kaydırabilecek mi?
I'm going to see if I can slide this thing About. Got stability assist all the way off.
Tabii ki denge desteği de tamamen kapalı. -10. Bakalım kayabilecek mi?
We'll slide around. Oh,
Aa, burada çok fazla önden kayma var. Hadi daha fazla kilit verelim ve etrafta döndürelim.
there we go. Let's go the other way. Oh, I went backwards. So it's spun it around all right.
Etrafında dönüyor. Sonunda kontrolü biraz kaybettim çünkü berbatım. Ama işte gidiyoruz.
There we go. <laughs> It's pretty good.
Oldukça iyi. Yenisini kullandım ve bundan daha zor kaydığını gördüm. Bu daha tahmin edilebilir.
About this one's more predictable.
Do you want to try this one side by side together, or do you want me to have a go?
Bunu denemek ister misin? Yan yana mı yoksa benim mi denememi istersin?
Do you know what? I'd have a little go so I can compare and contrast.
Biliyor musun, sakıncası yoksa biraz deneyeceğim. Böylece karşılaştırma yapabilirim.
See if it was just me imagining things.
Bakalım sadece ben mi hayal kuruyorum?
Guys, so these way better, they're not better, way better, the ride's better.
Bunu söylemeliyim ki bu koltuklar çok daha iyi. Yani çok daha iyi. Çok daha iyi ve daha büyük tekerlekler üzerinde olmasına rağmen sürüşü daha iyi yani, değil mi?
Right, see if I can do it. I found this one
Bakalım yapabilecek miyiz?
Bigger rear tyres, 275s now.
Şimdi bakın, bu aslında denge kontrolü gibi.
Look, it's actually stability controlling.
Yani denge kontrolü.
It's stability controlling.
Let's try their gear.
Drift ön ayarlarını deneyelim o zaman. Şunu dene. Bu onların diferansiyel ön ayarı.
I'm going to try and give it a You got it going, didn't you, the other race?
Bir deneyeceğim. Yani diğer yarışta çalıştırmıştın değil mi?
But I found better at higher speeds and lower speeds.
Daha yüksek hızlarda daha düşük hızlardan daha iyi buldum. Oldukça hızlı bir şekilde kapılıyordu.
Actually, once you brake the traction, it really goes.
Çünkü çekişi frenlediğinizde gerçekten gidiyor ve görüyorsunuz ben onu hiç hareket ettiremiyorum.
I can't move it at all. I'm going to go round in circles the whole.
Yani günün yarısında daireler çizip duracağız. Evet, kendimi hasta hissediyorum.
Oh, I feel sick.
Yani gerçekten hasta hissediyorum.
Do you want to try it?
Switch places again.
I feel really sick. I'm going to go over here.
Şimdi buraya gideceğim.
I feel ill. Okay.
Tamam. Neyi yanlış yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok.
So I have no idea what I was doing wrong.
Is it just maybe I'm just an untapped talent?
Sadece beceriler. Belki de ben sadece kullanılmayan bir yeteneğim.
Do you want to have another go?
Bir kez daha denemek ister misin? Aa, hasta hissediyorum.
I was feeling sick. I wonder if it doesn't let you.
İzin vermiyor mu acaba? Ortada mı durayım?
Shall I stand in the middle? I'll try
No, don't stand in the middle, because I'm not even sure I'm going to get it to go.
Hayır, ortada durma çünkü bunu yapabileceğimden emin değilim.
It's not as easy as the other one. So that's really interesting.
Bu gerçekten ilginç. Neredeyse yolcu koltuğunda oturduğun için dengeyi kapatmıyor gibiydi.
It was almost like because you were sat in the passenger seat, it wouldn't turn the stability off.
Ve sonra onu çalıştırdım, yani çok hızlı.
And then when you get it going, it's very snappy.
Snappy, isn't it?
Hızlı değil mi? Evet, oysa eskisini kontrol edebiliyordum yani.
Whereas the old one, I could control it.
Eskisi kolaydı. Bu o kadar iyi değil.
The old one was easy.
Yeah.
Arabaya atlasana bir.
This is not as good at it. Jump in a second.
Pekala, tekrar deneyelim.
Right. Now,
Şimdi iki kez kontrol edelim. Sadece arabaya binmek onu pist modundan çıkarmaz.
in the car doesn't take it out of track.
Yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle pist modu.
Definitely, definitely, definitely drift mode, sorry.
Aa, drift modu pardon. Şimdi yapmazsa yolcuyla aynı hizada olmadığını biliyoruz.
So if it doesn't do it now, you know it's the passenger.
All right, does it now.
İşte şimdi oldu. Şimdi öğreniyorum. Ama o kadar kolay değil. Biraz daha geniş. Bu daha iyi yani. Şimdi fena değil.
That's enough of that.
Bu kadar yeter. Bu daha iyi.
<laughs> That was it.
3, 2, 1.
Oh, I think I had a slight jump.
Bekle bir dakika, daha iyi bir kalkış yaptı.
Got a better launch.
Pulling away, but
Uzaklaşıyorum ama fazla değil. Aslında tam orada.
there's now nothing in it.
Beni çizgide geçtin ama bana büyük bir fark atmadın.
You beat me off the line, but massively gap me.
Yes, I was surprised you were still there.
Evet, şaşırdım. Hala oradaydın.
We seem to be then going about the same speed.
Yaklaşık aynı hızda gidiyor gibiydik yani. Bu ilginçti.
That was interesting.
Evet, kesinlikle çizgiyi geçip havalandım.
Yeah, you definitely off the line. That just took off. Maybe I can time my launch a bit better, might be what we just talked about, the tyres, you've got more grip, so it can deliver more of its power without slipping.
Belki kalkışımı biraz daha iyi zamanlayabilirim ama belki de az önce konuştuğumuz şey, lastikler daha fazla yol tutuşun var yani. Bu yüzden kaymadan gücünün daha fazlasını sunabiliyor ve belki de bu sana daha iyi bir kalkış sağlıyor ya da bu araba hakkında ne olursa olsun yani sadece o güç yok.
And so maybe that just gives you launch or whatever it is about this car. It just doesn't have the power right from the get-go. But it's interesting when you get to rolling races, but before then, let's so we have raced that car already today, and more on that in a moment, because I will reveal the time it got in the battery was full a bit later on.
Rolling yarışlarında geldiğimizde ilginç olacak ama ondan önce başka bir drag deneyelim. Bu araçta bugün zaten yarıştık ve birazdan daha fazlasını anlatacağım. Çünkü aküsü doluyken bir önceki yarışta elde ettiği zamanı biraz sonra açıklayacağım. İşte başlıyoruz.
Here we go.
3, 2, 1.
Onu çizgide yakaladım. Startta beni biraz yakaladı, o yüzden yetişmem lazım.
I'm getting there, so I've got to catch up. He's pulling on me.
Bu biraz hayal kırıklığı yaratacak. Hadi o zaman bu geri gelmeli.
Come on in, come back.
Hadi!
Come on!
Let me just check I didn't jump then, but really interesting.
Önce atlamadığımı kontrol edeyim ama gerçekten ilginç yani.
The same story.
Aynı hikaye. Mesafe vardı ve aynı kaldı.
There was the gap, and it remained the same. Can the umpire say if I jumped or not?
Hakem atlayıp atlamadığımı söyleyebilir misin? Atlama yok.
Right, let's do 2 out of 3.
Pekala, 3'te 2 yapalım. Beklediğim bu değildi.
Not what I'm expecting.
Bu daha pahalı.
This is more expensive.
Hadi ama.
Wait a minute, we've got yeah, I was dialed in starter.
Bir dakika, yeni bir başlatanımız var. Burada ne oluyor? Aa, tuvalete gitmiştim. İsterseniz geri gelebilirim.
We'll start.
Hayır, bu starter'la devam edeceğiz.
They all sound the same anyway.
Zaten hepsinin sesi aynı.
3, 2, 1.
Aa, bu tam olarak çizgideydi.
Be on the line.
Başa baş bir başlangıç.
Come on! <laughs> Come on, what's going on?
Oh dear. Oh dear, oh dear, oh dear.
Tam orada aslında hafifçe uzaklaşıyor ama tam olarak aynı anda çizgiden çıktık. Richard, yeni Model 3'ün performansı hakkında ne hissediyorsun?
Now speak for yourself.
Kendi adıma konuşacağım.
We were dead even off the line, I think, and there wasn't much I could do about you just pulling away slightly.
Sanırım çizgiden çıkarken tam olarak eşittik ve hafifçe uzaklaşman konusunda yapabileceğim pek bir şey yoktu. Bu yüzden sana fazla cevap veremem.
So I can't give you many answers.
Aküden kaynaklandığını düşünüyorum çünkü Hyundai'ye çok yakındı ve Hyundai 11.3 yapıyordu.
So close to the Hyundai. The Hyundai was doing 11.4, so I reckon it was doing 11.4 earlier.
Yani sanırım o da 11.4 yapıyordu. Akünün zayıf olması onu zorluyor gibi.
The battery being low is buggering it.
Şu anda %60'tayım ve günün erken saatlerinde olduğu kadar şiddetli hissetmiyorum.
I'm at 60% now, and it doesn't feel quite as violent as it did earlier in the day.
Buradaki açıklamanın akünün %60'ına geldiğinizde gücün düşmesi ve 4 yıl daha eski olan bu arabaya yetişememem olduğunu söylemeliyim.
I would have to say the explanation here is once you get to 60% battery, the power's dropping, and I can't keep up with that car, which is 4 4 years older.
But this does have a full battery, but it's got an older battery.
Evet, bunun aküsü dolu ama daha eski bir aküsü var.
And let's be honest, most of the time you're not going to be at full battery power, are you?
Dürüst olalım, çoğu zaman tam akü gücünde olmayacaksınız değil mi?
Oh well.
Pekala. Peki o zaman tam olarak ne oldu?
So then what exactly happened?
Eski Model 3 Performans kazandı.
Well, the old Model 3 Performance won, finishing the standard quarter mile in 11.7 seconds.
400 metreyi 11.7 saniyede tamamladı. Yeni Model 3 ise 11.8 saniyede tamamladı.
The new Model 3 took 11.8 seconds.
Bununla birlikte yeni Model 3 Performance'ın 400 metreyi daha hızlı gidebileceğini biliyoruz.
However, we know the new Model 3 Performance can go faster than the standard quarter mile, as we timed it at 11.3 seconds in the past.
Çünkü onu 11.3 saniyede ölçmüştük. Buradaki daha yavaş süre muhtemelen yeni otomobilin şarjının yalnızca %60'ının kalmış olmasıyla açıklanabilir.
Its slower time here could probably be explained by the fact that the new car only has 60% of the charge left, whereas the old Model 3 Performance has 90% of the charge remaining.
Oysa eski Model 3 Performance'ın şarjı %90 kalmış. Yani şarj durumu performansın performansını etkiliyor gibi.
The state of charge affects the performance's performance.
Ne dediğimi anladınız. Tamam, şimdi saatte 50 km hızla 800 metrede bir rolling yarışımız var.
Right, now we're going to have a rolling race from 30 miles an hour over the half mile.
3, 2, 1, başla.
3, 2, go.
Aman tanrım, direkt fırladı.
Shot off.
Sanırım ondan biraz önde başlıyorum.
We're now neck and neck.
Ama şimdi onu geri çekiyormuşum gibi hissediyorum. Sadece
Just about holding him off.
yaklaşıyor muyum yoksa uzaklaşıyor muyum? Belki de aynı hızdayızdır. Bu neden daha hızlı değil?
Right, your car picked up noticeably quicker and it like got ahead and then just stayed where it was most of the time, and then towards the half mile it started to peak past.
Evet, arabam fark edilir şekilde hızlandı ve öne geçti. Sonra çoğu zaman olduğu yerde kaldı ve 800 metreye doğru hızla geçmeye başladı. Hangi hızda olduğumu görmek için hız göstergeme bakacaktım ama unutmuşum.
I meant to look at my speedo to see what speed I was doing, but I forgot.
Why is it not faster than that?
Neden bu ondan aynı hızda değil ki yani?
By much.
Aynı hızda.
<laughs> That's the same.
Oh, yeah, I don't know, the initial pickup was a bit more.
Aa, evet, bilmiyorum. İlk hızlanma biraz daha fazlaydı.
Let's try again, but from 50 miles an hour.
Tekrar deneyelim ama saatte 80 kilometreden başlıyoruz.
Here we go. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, başla. Bu eşit bir başlangıçtı. Oh, hadi ama.
He's pulling off.
Aa, uzaklaşıyor. Hayır, bana hiç mantıklı gelmiyor bu.
Only a little bit, but I'm flat to the floor. There's nothing I can do.
It picked up better. So like a bit of a reversal then.
O zaman biraz tersine dönmüş gibi oldu. Sanırım tepki süresine bağlı.
I think it's down to reaction time. They just seem pretty dead even.
Oldukça eşit görünüyorlar. Sen küçük bir sıçrama yaptın ama ben bir şey yapamadım.
You had that little jump, but I couldn't do anything about it.
I do think that you being on less battery than me is affecting you.
Benden daha az bataryan olmasının seni etkilediğini düşünüyorum. Evet, %79 şarjım var.
Yeah, so I'm at 79% battery, so I was around like 90 when I was doing the drag racing, maybe.
Yani drag yarışı yaparken muhtemelen %90 civarındaydım. Ya. Evet, %68 ile başladım.
Yeah, I started 68 and I'm now down to 54.
Şimdi ise 54.
I think it's affecting it. Anyway, brake test.
Sanırım etkiliyor. Her neyse, fren testi. Benim arabam penis olduğu için geliştirilmiş frenleri yok değil mi?
My car, being the penis, doesn't have any upgraded brakes, does it?
Seninkinde performans frenleri var.
Yours has the performance brakes, which now have a special, what is it, special pad From the track pack or something?
Şimdi özel bir şey var. Neydi o? Pist paketinden özel balata falan mı? Evet, görünüşe göre artık pist paketi balataları var.
Yeah, apparently it now has the track
Buna gerçekten konsantre olmak zor. Pist paketi balataları. Ve yüksek hızda biraz daha iyi hissettiriyorlar.
pads, and they do feel a little bit better higher speed, but let's see how different they are.
Ama bakalım ne kadar farklılar. Daha geniş lastiklerim var.
Tires, bigger brakes, no excuses.
Daha büyük frenler, yani bahanem yok ve sen sadece bir penisin içindesin.
I'm glad he said I'm in one rather than out one.
Penis olduğumu değil de içinde olduğumu söylediğine sevindim. Akü seviyen fren testini etkilemeyecek.
Your battery level is going to make no odds on the brake test, so let's just do this.
O yüzden bunu yapalım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yine yapabileceğim pek bir şey yok.
Again, not much I can do. I'm pressing the pedal as hard as I can.
Pedala olabildiğince sert basıyordum.
I mean, they feel like they got a good bite, but maybe reaction time difference.
Yani iyi bir ısırık almış gibi hissediyorlar ama belki tepki süresi farkı.
It wasn't exactly behind you, was I?
Tam olarak arkanda değildim değil mi? Evet, aslında benden öndesin.
Yeah, you're
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin. Daha fazla video için video pencerelerine tıklayın.
Click on the video window great. Thanks for watching.
İzlediğiniz için teşekkürler.